Takımın sezonu önümüzdeki Cuma gün, yani ayın 29 Temmuz'da çalışmalara başlayacağız. Sezonu açacağız. 9 tane yeni transfer yaptık. Bunları ileride imza atıldığı zaman açıklama yapacağız. İnşallah önümüzdeki yılda geçmiş dönemdeki yaptığımız başarıyı tekrar edeceğiz. Biz hiçbir zaman aşağıya oynamadık. Devamlı yukarıya oynadık. Bu takımın Allah izin verirse bir üst lige çıkarmak için var gücümüzle çalışacağız. Bunun için ben çocuklara, hocam, başta hocam Ahmet hocam olmak üzere yardımcısı Anıl Hoca'ya, diğer genç kardeşlerime hepsine güveniyorum. Bu takım mutlaka üçüncü ligde olacak önümüzdeki yıl. Bu genç takımdaki bu üç kardeşimiz çok yetenekli çocuklardı. Bunların sezon içinde Süper Lig takımlarla görüşmemiz olmuştu ama şu anda bir görüşme olmadı. Bunları biz A takıma alacağız. İnşallah bunları bölgesel amatör ligde fırsat vereceğiz. Bunları değerlendirmeyi düşünüyoruz. Spor okullarımız devam ediyor. 12 ay boyu spor okullarımız devam ediyor. Burada iyi yetişen küçük genç futbolcu kardeşlerimizi takıma kazandıracağız. Bunun için çok büyük gayret sarf ediyoruz. Bizim ana kaynağımız, temel altyapımız buradan gelen sporcu kardeşlerimiz oluşturuyor. Biz Türkiye'de büyük başarı sağlayacak. Bunlar sayesinde yaptık. Yılda 1000'e yakın çocukla burada çalışmalarımız devam ediyor. Bu çocuklar içinden kabiliyetli, yetenekli çocukları kulüp takımımıza alıp burada başarılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz.